Sevgili dostlar merhaba. Bir özel yayınla birlikteyiz. Bugün Almanya'da seçimler vardı, genel seçimler vardı. İktidar partisi, hükümet değişiyor. Çıkış anketlerine göre ilk sonuçlar geldi. Büyük ihtimalle bu sonuçlarda çok büyük bir değişiklik olmaz. Ama değişiklik olursa yarın öbür gün bunu da analiz etmeye çalışırız. Asıl değişiklik en altta yer alan bazı partilerle ilgili küçük bazı değişiklikler olabilir. yüzde beş barajı var Almanya'da meclise girebilmek için. İşte o yüzde beş barajını iki partinin geçip geçemeyeceği konusunda bir tereddüt var. Onun dışında yukarıda sıralama belirlenmiş gibi görünüyor. Bu seçimlerden önce Almanya ile ilgili çok büyük korkular, kaygılar vardı. O kaygılar neydi? Bazılarının neonazi olarak nitelendirdiği aşırı sağ parti, A F D yani Almanya için Alternatif Partisi'nin oyları anketlerde yüzde yirmi ve üzeri olabilir diye konuşuluyordu. Trump'ın çok büyük desteği oldu A F D'ye. Elon Musk'ın, Trump'ın biliyorsunuz sağ kolu gibi. Ayrıca J D Vance, Amerika Başkan Yardımcısı, Almanya'ya geldi, Münih'e geldi. İşi gücü bırakmış gibi gitti. A F D'nin lideri Alice Weidel'la görüştü. Almanya Başbakanı ile görüşmedi ama A F D'nin lideriyle görüştü. Yarım saatlik bir görüşme oldu. Amerika ağırlığını seçimden önce koydu. Almanya'da seçmenlerin neonazi parti olarak bilinen Almanya için Alternatif Partisi'ni seçmesini istedi. Almanya'yı ancak A F D kurtarır dedi Elon Musk. Buna çok büyük tepki olduğu anlaşılıyor. Seçim sonuçları da bunu biraz gösteriyor. Çünkü seçimlerden önce A F D'nin yüzde yirmi beşe kadar oy alabileceği, A F D seçmeninin kendini gizlediği, sakladığı, yüzde yirminin mutlaka üzerinde bir oy oranı çıkacağı söyleniyordu. Fakat çıkış anketlerine baktığımızda yüzde on dokuz buçukluk bir oy oranı olduğunu görüyoruz. yüzde yirmiyi yakalayamamış gibi görünüyor. Belki yüzde yirmi çıkacak. Çünkü A F D'nin oy aldığı yerler daha ziyade Doğu Almanya şehirlerinde, oralarda bir yoğunluk var. Her yerden alıyor ama Doğu Almanya vilayetlerinden, eyaletlerinden daha çok oy alıyor A F D. Orada küçük bir oynama olursa belki yüzde yirmiye gelirler. Şimdi buna seviniyor Almanlar. Bir kısım Almanlar işte set olduk, duvar olduk, faşizme engel olduk, Nazilerin oylarını artırmasına engel olduk diye seviniyorlar. Bu kadar sevinecek bir durum var mı? Biraz bundan bahsedelim isterseniz. Açıkçası A F D oylarını en son genel seçime göre, yani iki bin yirmi birdeki seçimlere göre neredeyse ikiye katlamış oylarını A F D. Böyle bir zafer, böyle bir başarı yok. Alice Weidel zaten ne diyor? Şu anda çok güçlüyüz. Hiç bu kadar güçlü olmamıştık diyor Alice Weidel.
İkinci büyük güç haline geldik ve önümüzdeki seçimlerde C D U'dan iktidarı devralacağız, birinci sıraya yükseleceğiz, şansölye biz olacağız, Almanya'yı biz yöneteceğiz diyor A F D'nin eş başkanı ve başbakan adayı Alice Weidel. Evet, iki bin yirmi dokuzda Almanya'da seçimler var ve Alice Weidel'ın işaret ettiği üzere aşırı sağ parti Almanya'da iktidara gelebilir mi? Evet, gelebilir. Çünkü adamlar dört yıl öncesine göre oylarını neredeyse ikiye katladılar. Bugünkü oylarını da önümüzdeki dört yıl içerisinde ikiye katlayabilirlerse oyları yüzde otuz beşlere, yüzde kırk beşlere ulaşabilir. Bu da Almanya'da tek başlarına bile iktidar olma ihtimalini doğuruyor. Bu mümkün mü? Bu mümkün gibi görünüyor. Öte yandan C D U'da, yani Hristiyan Demokrat Parti'de, ki bu merkez sağ bir partidir. Bu partiyi Angela Merkel'den hatırlıyorsunuz. Türk kamuoyunun da yakından tanıdığı bir isimdi. Şansölye Angela Merkel Alman siyasetindeki en son karizmatik liderdi diyebiliriz. Merkel'in partisi C D U, başında Friedrich Merz var. Merz koyu, sofu bir muhafazakar. Kendisinin tutucu olduğu söyleniyor. Hatta ve hatta bazı görüşler var ki A F D'ye yakın. Göç karşıtı birisi. Merkel açık kapı politikası uygulamıştı. bir milyondan fazla göçmeni Almanya'ya çekmişti Merkel. Aynı koltuğa oturacak olan C D U'nun başkanı Merz ise göçmenlere karşı anti göçmen politikalar savunuyor. Hatta bu konuda gittiler A F D ile mecliste işbirliği yaptılar. Buradan bir puan kırılmış da olabilir. Yani faşizm korkusu yaşayan seçmenin Merz'e olan desteğinde bir iki puanlık düşme olmuş olabilir. Ama anketlere baktığımızda çıkış anketlerine C D U'nun, Hristiyan Demokratların oyları yüzde yirmi dokuz görünüyor. Neredeyse yüzde otuz ve birinci parti oldular. Zaferi kutluyorlar. Bir sonraki Almanya Başbakanı'nın Friedrich Merz olma ihtimali çok yüksek. Ona verilecek yetki, o bir koalisyon kurmaya çalışacak. Çünkü seçim sonuçları tek partinin tek başına iktidar olmasına izin vermiyor. Bir koalisyon kuracak. İşte asıl endişe kaynağı da burası. Neden endişe kaynağı burası? Çünkü şu anki hükümet, yani yıkılan hükümet bir koalisyondu. Ve o koalisyonun başında Scholz vardı. Sosyal Demokrat Parti vardı. Başbakanı Scholz'du. Sosyal Demokratlar Yeşillerle ve Hür Demokratlarla bir koalisyon kurmuşlardı ve bu koalisyona trafik ışığı koalisyonu deniyordu. İçinde sol var, Yeşiller var ve sağ parti var, liberaller var. Bütün görüşten neredeyse partiler bu koalisyonun içindeydi ve o koalisyon çok kötü bir performans sergiledi. Sorunları çözemediler. Almanya kilitlendi, ihracatı durdu, büyüme durdu.
Almanya'nın son yirmi otuz yılı içerisinde belki de hiç bu kadar kriz yaşanmamıştı. Almanya geleceğe ümitle bakmıyor. Nasıl ihracatı yeniden canlandıracaklar, ihracatı nasıl artıracaklar? Bunları düşünüyorlar. Almanya bir dönüşüm mecburiyeti içerisinde. Göçmenlerle baş edemiyorlar. Göç yönetimi berbat. Diğer taraftan nüfus artmıyor. Göçmenlere de muhtaçlar. Aşırı sağ yükseliyor. Siyasette bir parçalanmışlık var. Çiftçiler ümitsiz. İşçiler hallerinden memnun değil. Market fiyatlarındaki artıştan şikayet ediyorlar. Gençler, gençler ümitsizlikle aşırı sağa yönelmiş durumdalar. Avrupa Birliği karşıtlığı almış başını gidiyor ve hükümet adeta böyle yüzüne far tutulmuş tavşan gibi böyle kala kaldı. Neredeyse hiçbir şey yapamadılar. Avrupa'da da liderlik gösteremediler, Almanya'da da. İşte o yüzden seçmen dedi ki ya ne soldan hayır var ne sağdan hayır var. En iyisi biz gidelim aşırı gruplardan medet umalım. Aşırı sağ oy kaymasının temel nedeni buydu. Şimdi neden bu sonuçlar endişeyi azaltmıyor da artırıyor? Bazıları seviniyor aşırı sağ çok oy almadı diye. Çünkü onlar yüzde yirmi beşi bekliyordu. Ama bazıları da karalar bağlıyor. Çünkü neden? Yine koalisyon geliyor ve bu koalisyonun başında bu sefer sosyal demokratlar olmayacak. Kim olacak? Muhafazakar sağ bir parti. Hristiyan demokratlar olacak. İyi ama bu parti kiminle koalisyon kuracak? E gidecek Yeşillerle kuracak. Veyahut da gidecek işte ne bileyim Hür Demokratlarla veya yine sosyal demokratlara gidecek. Yani yine bir sağ sol hükümetiyle karşı karşıya kalacağız ve bunlar da sorunları çözemezlerse eğer bu durumda A F D diyecek ki bakın görüyorsunuz bütün partiler aynı. Sağı da aynı, solu da aynı, yeşilleri de aynı, liberali de aynı. Bir tek farklı parti var. Kim o? O da biziz. Bizi seçerseniz bütün sorunlarınızı çözeriz. Ve A F D basit bir dil kullanıyor. Basit çözümlerden bahsediyor. Nedir o? Eğer diyor bizi seçerseniz göçmenleri göndeririz, Almanya rahatlar. Almanya'da suç kalmaz. Almanya'ya huzur gelir. Almanya'ya zenginlik gelir. Eski güzel günlerimize döneriz. Biz o güzel Almanya'yı yeniden inşa ederiz. Trump'tan sonra zaten böyle bir slogan da gelişmeye başladı. Avrupa'yı yeniden güzel yap, yeniden büyük yap, muhteşem yap şeklinde. Hani Trump'ın MAGA'sı var ya, bunlar da mega yapıyorlar. Make Europe Great Again şeklinde. A F D bunları söylüyor. Çözümleri basit çözümlerden bahsediyor. Yabancıları tekmeleyeceğiz, sınırın dışına atacağız, Almanya rahatlayacak. Hatta A F D'nin içerisinde sadece mültecileri, kaçak göçmenleri değil, Alman vatandaşı olmuş, Alman olmayanları da göndermekten bahsedenler var. Gizli toplantı yaptılar, ortaya çıktı biliyorsunuz.
Sonra başka ne öneriyor A F D? Diyor ki nükleer santralleri yeniden kuracağım. O böyle yeşillerin çevreyi koruyacağız falan safsatalarını biz bir yana bırakacağız. Mecburen bir yana bırakacağız. Ve Alice Weidel dedi ki sanayileşmiş ülkeler içerisinde nükleer santrallerini kapatmış tek ülke biziz. Gerçekten Almanya çevre koruma meselesinde ciddi anlamda aşırıya gitti diyebiliriz. Bütün nükleer santralleri kapattılar. Zaten kömür ocaklarını, santrallerini, termik santralleri kapatmışlardı. Böyle rüzgarla, güneşle, dışarıdan elektrik alarak o büyük imalat sanayine, ekonomilerine enerji sağlamaya çalışıyorlar. A F D bunlardan yararlanıyor. Başka ne diyor A F D? Avrupa Birliği ne diyor? Biz bir kere kapatacağız. Almanya'yı Avrupa Birliği'nden çıkaracağız. Ya diyor Avrupa Birliği değişecek, böyle olmaz. Böyle çok az yetkisi olan ulusların bir uluslararası örgüte dönüşecek Avrupa Birliği ya da tamamen biz Almanya olarak oradan çıkacağız. Almanya'sız bir Avrupa Birliği de nasıl olur bilemiyorum işin açıkçası. Ve bu sözler insanlara hoş geliyor. Mesela çiftçilere olumlu geliyor. Çiftçiler Avrupa Birliği'nden yılmış vaziyetteler. Aslına bakarsanız çiftçileri en çok koruyan örgütlerin başında Avrupa Birliği geliyor. Dünyada en çok kollanan meslek grubu Avrupalı çiftçilerdir ve bu da Avrupa Birliği sayesinde olmuştur. Ama Avrupa Birliği çevreyi koruyabilmek için çiftçilere bir takım sınırlamalar getirince köylü kesimi ayaklandı. Traktörleriyle meydanlara indi biliyorsunuz Avrupa'da. Sadece onlar değil, her türlü ekonomik sorunda Avrupa Birliği suçlanıyor. Nükleer santrallerin kapatılması suçlanıyor. Göçmenler Avrupa Birliği. Bu ikisine savaş açmış durumda A F D. Bir de Yeşilleri. Bunu da söylememiz lazım. A F D'nin bir diğer farkı da şu. Diyor ki Ukrayna Savaşı'na biz yardım göndermeyeceğiz. Zaten A F D Ukrayna'dan ziyade Rusya'ya yakın bir parti. Enteresan değil mi? Trump ile Putin kanka gibi oldular. Şimdi Almanya'da aşırı milliyetçi, Alman milliyetçiliğini savunan bir parti Rusya sevdasıyla yanıp tutuşuyor. İlginçtir. Fransa'da da böyle. Le Pen'in partisi de aşırı sağ, neonazi parti de aynı şekilde Rusya yanlısı bir duruş gösteriyor. Hatta Fransız parlamentosunda Fransız aşırı milliyetçiler bu yüzden çok kınandı. Sizler dediler Fransa'ya değil Rusya'ya bağlısınız. Neyse onu uzatmayalım. A F D bunları söylüyor. Seçim sonuçları daha açıklanmış değil, resmi sonuçlar açıklanmış değil, sayım yapılıyor. Biz bu cümleleri sandık çıkış anketlerinden, oradan alınan verilerden aldığımız bilgilerle bu değerlendirmeleri yapıyoruz. Son olarak S P D'den bahsedelim. Alman Sosyal Demokratları tarihi bir çöküş yaşadılar. Scholz'un başkanlığında Çok ağır bir hezimet yaşadılar sosyal demokratlar. Hatta bazıları diyor ki bu yenilgi bin sekiz yüz seksen yediden bu yana yaşanmış en büyük yenilgidir. Sosyal demokratlar hiç bu kadar az oy almamışlardı. iki bin yirmi birdeki seçime göre sosyal demokratların oylarında dokuz puanlık bir düşüş yaşandı ve yüzde on altıya kadar geriledi. dört yıl önce bu oy oranı yüzde yirmi beşin üzerindeydi, yüzde yirmi altıya yakındı. Sosyal demokratlarda lider değişikliği kaçınılmaz görünüyor. Başbakan Scholz koltuğunu kaybedebilir, yerine Savunma Bakanı Boris Pistorius gelebilir. Seçimlerin bir de sürprizi vardı. O da Sol Parti'nin yüzde sekiz buçuk civarında bir oy almış olmasıydı. Sol Parti anketlerde bu kadar yüksek görünmüyordu. Aslına bakarsanız yüzde beş bariyerini geçip geçmeyeceği bile tartışmalıydı. Ancak son anda Sol Parti'nin lideri Heidi Reichinnek bir sürpriz yaptı. Çok sert bir konuşma yaptı. Faşizm karşıtı bir konuşma yaptı ve o konuşmasında dedi ki herkese sesleniyorum. Pes etmeyin, mücadele edin, faşizme direnin, haydi barikatlara dedi. Sonra vücudundaki Rosa Luxemburg dövmesini gösterdi. Herkesi A F D'ye, faşizme, neonazizme karşı mücadeleye çağırdı. İşte Sol Parti'nin oylarını yüzde sekiz buçuk civarına çeken, yükselten bu çıkış oldu. Almanya'da aşırı sağın sert bir yükselişi var, bu doğru. Ama aşırı sağ korkusuyla sandıklara gidenler de oldu. Son, yani bugün yapılan seçime katılım oranları oldukça yüksekti. Bazıları aşırı sağa destek vermek için sandığa koştu. Bazıları ise aşırı sağa engel olabilmek için sandıklara koştu. Evet, bitirirken Avrupa'nın geleceği karanlık görünüyor. Bunu sürekli tekrar ediyoruz. Avrupa'nın üzerinde karanlık yükseliyor diyoruz. Nedir o karanlık? Irkçılık, faşizm, neonazizm, ayrımcılık, beyaz üstünlükçülüğü veya Hristiyan kültürel milliyetçiliği, aşırı milliyetçilik. Bunların yükselişini görüyoruz. Avrupa sorunlarını çözemiyor, çözemeyince başkasına sarıyor. Kendisinden olmayanla mücadele edince mesela Çin'le rekabet edebileceğini sanıyor. Avrupa'nın gerçek çözümlere ihtiyacı var. Merkez siyasi partiler bu çözümleri üretemedikçe Avrupa hayali değirmenlere saldırmaya devam edecek. Şu anda Almanya'da olan bu. Almanya'da yeni kurulacak olan koalisyon yine sağ ve soldan büyük ihtimalle oluşacak. Eğer böyle olursa ve Merz bekleneni gösteremez ise Almanya'nın ekonomik sorunlarına, göç sorununa ve diğer sorunlarına çare bulamaz ise işte o zaman aşırı sağın yükselişi hızlanarak devam edecek ve Almanya'da belki yeni bir Nazi dönemi olmayacak. Ama ondan daha beteri veya daha farklısı, ona benzer günlerin olma ihtimali hiç yok da diyemeyiz. Bitirirken şunu da hatırlatmak isterim. Bazı seyircilerimiz diyor ki ya Almanya üzerine ne kadar çok video yapıyorsun. Çok haklı bir eleştiri değil aslına bakarsanız. Video dağılımımıza baktığımızda Almanya'dan daha çok Amerika videoları var. Veya Ukrayna Savaşı, Çin videoları var. Her bölgeyle ilgili çok sayıda video yapmışız. Ancak şunu hatırlatmak isterim. Almanya dünya içinde, Avrupa içinde, Türkiye içinde çok önemli bir ülkedir. Bugüne kadar silik bir performans göstermiş olabilir. Ama Almanya Avrupa'nın en büyük ekonomisi, dünyanın üçüncü büyük ekonomisidir. Ayrıca Almanya Avrupa Birliği'nin en kalabalık, en büyük ülkesidir. Ve üzerine oturduğu konum nedeniyle Almanya asırlardır Avrupa'nın en belirleyici ülkelerinden biri olmuştur, önemli lokasyonlarından biri olmuştur. Almanya Soğuk Savaş döneminde ve sonrasında biraz da iradi olarak, biraz Amerika'nın şekillendirmesiyle geri plana çekilmiştir. Ekonomik dev olarak kalmayı tercih etmiş, siyasi alanda bir liderlik göstermemiştir. Ama eğer Almanya sahneye çıkarsa, ki biraz da sahneye Almanya'yı itiyorlar, Trump'ın Avrupa'yı, Avrupa'dan Amerika'yı geri çekmesiyle birlikte Almanya daha belirgin bir hale gelmeye başlıyor. Göreceksiniz, Avrupa'yı belirleyen kaderinde en etkin ülkelerden biri Almanya olacak. O yüzden bizler de sürekli olarak siz izleyicilerimize Almanya'daki gelişmeleri ve onun Avrupa'ya etkilerini aktarmaya çalışıyoruz. Evet, bugünlük bu kadar. Bugün seçim vardı. Onu hızlıca analiz etmeye çalıştık. Yarın bir sürpriz olursa buna devam edeceğiz. Bu hafta Almanya'yı yine konuşmak istiyoruz. Çünkü Avrupa'daki belirsizliği Almanya'nın konumu değiştirecek gibi görünüyor. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki yayında görüşebilmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.